Avusturya ile barış yapan Kanuni Sultan Süleyman yönünü Safeviler üzerine çevirdi. Yavuz Sultan Selim döneminde Dicle, Fırat seferlerinde Van'a kadar ele geçirilen Anadolu toprağında Tahmasp'ın gözü vardı ve burada faaliyet göstermekten de geri durmuyordu. Bağdat'ın Osmanlılara bağlanmak istemesi ve Bitlis Hanı'nın Safevilere tabi olması için ellerinden geleni yapıyorlardı. Kanuni Sultan Süleyman Irakeyn seferini başlattı. Vezir-i Azam İbrahim Paşa yirmi bir Ekim bin beş yüz otuz üç günü İstanbul'dan ordusu ile ayrılıp doğuya yöneldi. Kışı geçirmek üzere Halep'e geldi. Kanuni Sultan Süleyman Barbaros Hayreddin Paşa'yı İstanbul'a çağırmıştı. Barbaros Hayreddin Paşa yolda gelirken Messina Boğazı'ndan geçip İspanyol topraklarını vurarak ilerliyordu. Barbaros Hayreddin Paşa Navarin limanında bulunan Osmanlı donanması ile buluştu. Donanmanın başında Kaptan-ı Derya Kemankeş Ahmet Paşa bulunuyordu. Birlikte Cezayir ve Osmanlı donanması İstanbul önüne geldiklerinde halk sahile dolmuş ve Barbaros Hayreddin Paşa'yı büyük bir sevgiyle karşılamışlardı. Barbaros Hayreddin Paşa sarayda tören ile karşılandı. Hayreddin Paşa ve on sekiz reisi tek tek Sultan Süleyman'ın elini öptüler. Yanlarında hediyeler getirmişler ve Cezayir'in temsili anahtarını Sultan Süleyman'a sunmuşlardı. Kanuni Sultan Süleyman kendisinin İbrahim Paşa ile görüşmesi gerektiğini bildirdi.
Barbaros Hayreddin Paşa, Serasker İbrahim Paşa ile görüşmek üzere on gün süren bir yolculuğun ardından Halep'e geldi. İki gün burada kaldı. Donanma ve Şarlken'in faaliyetleri hakkında istişare ettiler. Barbaros Paşa, İspanya'nın mutlaka Mağrip'ten uzak tutulması gerektiğini, aksi takdirde Fas'tan Mısır'a kadar buraları ele geçirmek niyetinde olduğunu söyledi. Ayrıca Yeni Dünya Amerika'ya da bir Osmanlı donanması gönderilmesini tavsiye etti. İbrahim Paşa şimdilik Akdeniz ve Hint Okyanusu'ndaki faaliyetlerin yeterli olduğunu bildirdi. Barbaros Paşa iki gün Halep'te kaldıktan sonra İstanbul'a geri döndü. Barbaros Hayreddin Paşa altı Nisan bin beş yüz otuz dört günü gerçekleşen Divan-ı Hümayun'un ardından yeni Osmanlı Kaptanı Deryası ilan edildi. Kapudan Paşa derhal tersaneye gidip donanmayı bildiği üzere donatmaya başladı. Kış mevsiminin geçmesinin ardından Pargalı İbrahim Paşa Irakeyn seferine başladı. İbrahim Paşa ordusuyla bir ay gibi kısa bir sürede Ahlat, Adil Cevaz, Erciş ve Van'ı Safevilerden ele geçirdi. Burada yaşayan Kürt halkı Şii inancından uzak duruyordu ve Osmanlı ordusuna her daim yardım ediyordu. Buradan kuzeye ilerleyen İbrahim Paşa, Erzurum ve çevre illerini ve Pasinleri Bayezid'i fethederek günümüz Türkiye sınırlarına ulaştı. Kanuni Sultan Süleyman İstanbul'dan ordusu ile ayrıldı ve altıncı seferi Hümayun'u olan ırakeyn seferine çıktı. İstanbul'da Ulu Şehzade Mustafa'yı taht naibi olarak bıraktı. Kanuni Sultan Süleyman Konya'ya geldiği vakit İbrahim Paşa Tebriz üzerine yürümeye başladı. Zira Sefevilerin taht merkezi artık Tebriz değildi. Burasını Osmanlılardan koruyamayacaklarını bildiklerinden başkentlerini Kazvin'e taşımışlardı. İbrahim Paşa'nın Tebriz'e ilerlediğini duyan Tebriz askeri şehri boşaltıp geri çekilmişti. on üç Temmuz bin beş yüz otuz dört günü İbrahim Paşa Tebriz'e girdi. Tek kişinin bile burnu kanamadı. Yavuz Sultan Selim'in Tebriz'e girmesinden on dokuz yıl on ay geçmişti ki Osmanlılar yeniden Tebriz'deydi.
İstanbul'da donanmayı yeniden yapılandıran ve kış boyunca Akdeniz seferi için hazırlayan Kaptan-ı Derya Barbaros Hayreddin Paşa, Osmanlı donanması ile İstanbul'dan ayrıldı. Osmanlı hükümdarı, Vezir-i Azamı ve Kaptan-ı Deryası Türklerin büyük zaferleri için hepsi birden sefere çıkmış bulunuyorlardı. Kapudan Paşa ilk olarak Messina Boğazı'na geldi. Burada bulunan Reggio Kalesi'ni vurdu. Buradaki yirmi dört İspanyol gemisini ele geçirdi. yüz dört parça donanmasıyla Sardunya limanlarına asker çıkardı. İspanyol kalelerini topa tuttu. Birçok ganimet ve esir ele geçirdi. İtalya kıyılarından ayrılan Hayreddin Paşa gözünü Tunus'a çevirdi. Zira Tunus yöneticisi Mevlay Hasan iktidarını İspanyollara bel bağlayarak sağlamıştı. Halk Mevlay Hasan'dan İspanyolları desteklediği için nefret ediyordu. Barbaros'un buraya geldiğini işiten Mevlay Hasan şehirden kaçtı. yirmi iki Ağustos bin beş yüz otuz dört günü Barbaros Hayreddin Paşa halkın sevgi gösterisiyle Tunus'a girdi. Mevlay Hasan güneye kaçarak derhal İspanyolları yardıma çağırdı. Barbaros Hayreddin Paşa Hasan'ın Kayrevan'da olduğunu öğrenince üzerine gitti. Gerçekleşen muharebede Hasan yenildiyse de kaçmayı başardı. Barbaros Paşa bu şehri ele geçirdi. Irak'ın cephesinde Hakkari Osmanlı kontrolüne geçti. Hazar Denizi'ne yakın bulunan Reşt Emiri Safevi hakimiyetinden çıktığını bildirerek Osmanlılara bağlandı. yirmi sekiz Eylül bin beş yüz otuz dört günü Kanuni Sultan Süleyman Tebriz'e geldi. Bir gün şehirde kalan Sultan Süleyman, Pargalı İbrahim Paşa ve ordusuyla buluştu. Osmanlı ordusu güçlerini birleştirdi. Kanuni Sultan Süleyman'ın yönetimindeki Osmanlı ordusu Kazvin'e çok yakın bir yer olan Sultaniye'ye ulaştı. Sultan Süleyman'ın niyeti Safevi ordusu ile bir meydan muharebesi gerçekleştirmekti. Ancak Tahmasp bunu göze alamadı ve kaçtı. Kanuni Sultan Süleyman'ın karşısına çıkmaya ne Şarlken, ne Ferdinand ne de Tahmasp cesaret edememişti.
Sultan Süleyman aynı Avusturya seferinde olduğu gibi Safevi topraklarında da istediği gibi gezdi. yirmi dokuz Ekim'de Ordu-yu Hümayun Hamedan'a geldi. Buradan yönünü Bağdat'a çevirdi. Sultan Süleyman'ın Bağdat'a geleceğini öğrenen şehrin yöneticisi Tekelü Mehmet Han Türkmen, Sultan Süleyman'a karşı savunma yapmanın mümkün olmadığını düşünerek şehri boşaltıp buradan çekildi. Sultan Süleyman yirmi sekiz Kasım bin beş yüz otuz dört günü Halifeler şehri Bağdat'a girdi. Şehirde bulunan dönemin ünlü şairlerinden Fuzuli kendisini Bağdat şehrinde görünce geldi Burç-i Evliya'ya padişah-ı namdar diyerek büyük bir sevinç göstermiştir. Sultan Süleyman'ın ünvanlarından birisine artık Bağdat Fatihi de eklendi. Kanuni Sultan Süleyman dört ay Bağdat'ta kaldıktan sonra biraz daha güneye doğru ilerledi ve Kerbela ile Necef'e girdi. Sultan Süleyman buradayken Basra'daki Emir Raşid'in Sultan Süleyman'ın huzuruna çıkarak Basra'nın anahtarını kendisine sunup itaatini bildirdi. Barbaros Hayreddin Paşa Tunus'ta bulunuyordu. Tunus'a Beylerbeyi ataması yapılana kadar burada işleri yola koymayı planlıyordu. Ancak padişah seferde olduğundan henüz buraya bir atama yapılmamıştı. Tunus'un kaybedilmesi üzerine İspanyollar savaş hazırlığına başlamışlardı. Barcelona limanından harekete geçen Şarlken ve Andre Doria, Tunus üzerine beş yüz parça donanma ve otuz bin askeri de ilerlediler. Barbaros ise Osmanlı donanmasını İstanbul'a göndermişti. Şarlken ilk olarak Halkulvat Kalesi'ne saldırmıştı. Sinan Reis burayı inatla savunmuş, üç defa kaleden çıkıp huruç harekatı gerçekleştirmiş, altı bin İspanyol askeri öldürmeyi başardıysa da yüzlerce top Halkulvad'ın kalesinin duvarlarını yıkmıştı. Sinan Reis Tunus'a geri çekildi. Halkulvad İspanya'nın eline geçti. İspanyollar bu defa Tunus'u topa tuttu. Mevlay Hasan tüm teçhizat ve askeriyle Şarlken'e yardıma geldi.
Tunus şehrinde on bin kadar Hristiyan esir bulunuyordu. Mevlay Hasan şehirdeki Berberiler ile iletişime geçerek Hristiyan esirlerin serbest kalmasını sağladı. Bu Hristiyan esirler şehirde Türk Leventleriyle vuruştular. Barbaros Hayreddin Paşa şehirden çıkıp İspanyollar üzerine yarma harekatı gerçekleştirdi. Başarı da sağladı. Birçok İspanyol öldü. Ancak şehre geri dönerken Tunus'un kapıları kendisine kapatıldı. Paşa Tunus surları ile İspanyol askerleri arasında sıkıştı. Barbaros Hayreddin Paşa vuruşarak İspanyol hattını yardı ve Cezayir'e ulaşmayı başardı. Şarlken, Barbaros'un yakalanamamasına büyük öfke göstererek şehirde katliam yaptı. Camiler, medreseler, kütüphaneler yakıldı. Mevlay Hasan, Şarlken'in ayaklarına kapanarak itaat etti ve Tunus'un idaresi İspanyollara bağlı olmak suretiyle yeniden Mevlay Hasan'a bırakıldı. Barbaros Hayreddin Paşa Cezayir donanması ile Balear adalarını topa tuttu. İspanyollara büyük zarar verdi. beş bin beş yüz esir aldı. Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçerek Portekiz'in güneyindeki Faro limanını vurdu. Buradan dönüp Tunus şehrinin limanına saldırdı. Liman büyük hasar aldı. Barbaros Hayreddin Paşa İstanbul'a geri döndü. Kanuni Sultan Süleyman Bağdat'tayken Tahmasp, Tebriz ve Van'ı geri almayı başardı. Kanuni Sultan Süleyman Bağdat'tan çıkarak yeniden Tebriz üzerine ilerleme kararı aldı. Sultan Süleyman'ın buraya geldiğini öğrenen Şah yine kaçtı. otuz Haziran bin beş yüz otuz beş günü Sultan Süleyman yeniden Tebriz'e girdi. Tahmasp, Sultan Süleyman'ın Kazvin'e ilerleyeceğini düşünüp İsfahan'a kaçtı. Osmanlı ordusu hiç şüphesiz Kazvin ve İsfahan'ı alacak güçteydi. on sekiz gün boyunca Tahmasp'ı meydanda bekleyen Sultan Süleyman, Şah'ın korkarak meydana çıkmaması üzerine yeniden Tebriz'e döndü ve Irakeyn seferini sonlandırdı.
Kanuni Sultan Süleyman sekiz Ocak bin beş yüz otuz altı günü Bağdat Fatihi sıfatı ile İstanbul'a döndü. Sultan Süleyman'ın Irakeyn seferi bir yıl altı ay ve yirmi yedi gün sürdü. Pargalı İbrahim ise iki yıl iki ay ve on sekiz gün sonra yeniden İstanbul'a dönmüş oluyordu.